Merhaba arkadaşlar. Buket ile Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum ve 26 Ocak ve 1 Şubat haftasından Yengeç burçlarıyla devam ediyoruz. Bakalım bu hafta Yengeç burçlarını neler bekliyormuş, şöyle beraber dinleyelim diyorum. Ben herkesin hayrına olsun dedim. Pozitif bir enerjiyle kapattım ve bakalım neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra Yengeç burçları ne şekilde bir hafta bekliyor bizleri diyorum. İki kişiyi içinizde öldürmüşsünüz. Yani iç dünyanızda, içinizde manevi olarak bir kişiyi gömmüşsünüz artık. Şimdi sanki bir koçmuşsunuzcasına böyle koç boynuzlarınızı bir o tarafa bir bu tarafa inat ettiğiniz bir konu var. Bak, arkanda bir asker var, onu tutuyorsun. Önünde de bir kalabalık var, onlara da dahil olmaya çalışıyorsun. Aslında korumaya çalıştığın bir aile yapısı diyebilirim. Haneden dışında kalan kişiyi güçlü bulabilirsin. Ondan destek alabilirsin. Onun sana destek verdiğini düşünebilirsin. Hani orada belki senin oradaki kişiyle bağındır bilmem. Ama birilerini kollamaya çalıştığını söyleyebilirim. Önünde duran, böyle büsbütün duran bir kısmetten bahsediyor. Bak bu çok önemli. Şimdi burada bu kısmetle alakalı aslında bu bir para ve sen bu para konusunda yine önündeki insanların da iyiliği için çıkarları doğrultusunda. Yani sadece kendini düşünmüyorsun. İş arkadaşlarınsa hepimizin bu diyorsun. Ailenin aslında aile fedakarlığı gibi duruyor biraz. Sanki aman onlara zeval gelmesin dediğin, belki aile büyükleridir, belki sen kendi çekirdek ailendir, onu bilemem. Ama net bir zeval gelmesin durumu yaşadığında kesin. Onu da söylemek lazım. Bu parayı nasıl atlayacaksın? Şimdi öncelikle bak şurada görüyor musun? Senden kaçırmaya çalışanlar var. Senin sıkı sıkıya tutup takipte bıraktığın, bir yere gidemezsiniz, bunlar olmadan hiçbir şey olmayacak dediğin birileri var gibi duruyor. Ne demek mi istiyorum? Aslında şu. Senin hayatında öncelikle sana ait olan birilerinin bir şey, bir malın aslında bu. Bir mal kaçırıyorlar gibi. Ve sen de öyle bir sıkı sıkıya tutmuşsun ki zaten kaçırma imkanları yok. Hani şey diyor böyle, merak etme, sen müsaade etmeyeceksin. Hani sen izin vermeyeceksin, korkma. Senden bir şey kaçmayacak. Ha bu şu mu demek? Altıncı hissinle mi yapacaksın? Vallahi neden olmasın? Hani altıncı hissinin de burada sana bunu yapabileceklerini anladığın an Durdurduğun bir kişi olabilir. 3 kişisiniz. Ve bir de zaten önünde duracak, engelleyecekler. Merak etmeyin. Size ait olan bir şeyi kaçırırken siz resmen o benim de deyip bıraktıracaksınız. Zaten sonrasında bir anlaşma daha çıkmış. Birine çok Allah razı olsun dersin gerçekten. Çünkü biri senin gözünü açacak orada. Yani daha doğrusu bu olayların olmasını engellemende birinin faydasını çok net göreceksin. Bir anlaşmanı çok net göstermiş. Tertemiz yolların açılıyor. Zaten en büyük kaygın hani şunu bitirene kadar bir zeval gelmesin de dersin ya, şunu bitirene kadar aman kırılmasın. Bitirdiklerimi ispat edeyim, tamam, ondan sonra başına ne hal gelirse gelsin. Olabilir dediğim bir şey. Bir şeyi tamamlayacaksın sen. Ve işte bu kişi nasıl yaparsın sen bunu deyip de aslında içinde öldürdüğün kişi. Çok yakınından aldığın darbe ama yine merak etme, çok yine yakının sana burada çok güzel destekler verir arkadaşın. Çünkü aşıyorsun yani, sanma ki bu haftaki konun evet aynı şey diyorsun ama bitecek. Bittiğini net göstermiş, öyle düşünebiliriz burayı, tamam mı? O yüzden bu hafta en yakınınızdan aldığınız o darbeyi yine bir yakınınız sayesinde engelleyeceksiniz. Bu sizi büyük oranda rahatlatacak. Çok güzel iki tane kapın açılmış. Bu senin acaba olmazsa diye kaygılarından arınıp aslında müjdeler olsun dediğin bir süreçten bahsediyor. O yüzden siz bir şey tamamlayacaksınız. Bu hafta bir şeyler artık yolunu su akacak diyelim ve yolunu da bulacak diyelim arkadaşlar. Yani su akıyor ve yolunu net buluyor. Hatta siz olmazsa diye kaygılanıyorsunuz ama evet. Orada senin önün ne güzel açılmış, bakar mısın? Zaten mezun olmuşsun gibi şapkan çıkmış. Dileklerin var tertemiz. Her bir yolunun önü açılmış. Su akıyor, yolunu buluyor arkadaşım. Sen içinde boşu boşuna kasavetlenme. Yollarının önleri tertemiz bir şekilde açığın olması bu sıkıntı ettiğin konunun sonlanacağına delalettir. Birinin evet kösteği olmuş ama biri de destekleyecek, sen de merak etme diyor burası iç dünyan olarak. O yardım gelmezse demişsin ama o yardım çok da temiz gelecek. Şimdi evlilikle başlamak istiyorum. Bekarlarımız vardır elbette ki. Hayatınızda biri var ya da yok, onu bilmiyorum. Ama şunu söylemek isterim gerçekten. Çok fazla şey haliniz var orada. Boş konuşanlar var. Nazar durumunuz söz konusu. Yani aslında senin şu an derdine derman olacak kişi elbette ki bizzat eşindir belki.
Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de sizin içinizdeki o sıkıntı manevi anlamda sen de mi be Brutus dediğin çok yakınından gelmesinden kaynaklanıyormuş. Bunu göstermiş burası. Yani o yüzden evet tabii ki de manevi olarak sizi yıpratmıştır, bir şey diyemiyorum. Ama taş uzaktan gelmez diye bir laf vardır ya. Siz de bunu deneyimlemişsiniz. Daha fazla zarara uğratamayacak. Çünkü zaten sizinle beraber olan bir kişi var. Yüreğinizin içi oldukça ferahlıyor. İş yeriyle alakalı da bir kişi ısrarla sizin bir ayağınızı tutmuş. Siz ben bu iş yerinden çıkacağım diyorsanız da göndermezler. Yani sizi böyle öyle sıkı sıkıya tutmuşlar ki ne olur gitme. Ne olur gitme diyor. Yani sizin buradan bu gitmeyeceğinizi. Ne diyelim? Gitmemekten kastım da bir iş değiştirmeyi düşünsen seni salmazlar yani. Sen oranın manevi anlamda çok önemli bir çalışanısın diye düşünmek lazım. İki ayak olmanız, iki işle alakalı iki işi birden yapacak olduğunuz anlamına da gelir tabii ki de. Bunu da söyler burası. Şimdi bak, alıp başını gidesin var. Hakikaten iş değiştirmeyi düşündüğün bir süreçten geçiyorsun ama seni göndermeyecekler. Sana ağzını dolduracak para ya da işte cebinde olacak para, ağzını susturacak bir niyette olan kişi, durum, olay bir şekilde önüne düşecek diyebilirim. Zaten güçlü olduğun için karşı taraf ne derse desin ben bu sıkıntıyı aştım diyeceğim bir süreç burası. Bak güçlüsün sen, koskoca aslanı terbiye etmişsin, merak etme sevgili yengeç burçları, siz hissetmişsiniz zaten. Önden önlem sizi rahatlatmış, dengelerin sağlandı, bir evlilik hayatın var. Gözün aydın bu hafta, içinde kimi manevi olarak öldürdüm bilmem ama gerçekten güzel desteğin de var. Su akacak ve yolunu bulacak, bunu unutma diyorum. Sadece görebildiğimi aktardığım sevgili yengeç burçları. Haftaya neler bekler birlikte dinleyeceğiz ama bu hafta söyleyebileceklerim bu kadar. Gönlünüze göre olsun her şey diyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.